Herkese merhaba arkadaşlar, ben Serkan abi, siz nasılsınız? Umarım iyisinizdir, ben çok iyiyim. Melih diyor ki daha hareketli aç videoları. Ben de tabii ki o yılların YouTuber'ı, ben daha yeni olduğum için onun dediklerini yapacağım ve elimden geldiğince daha akıcı konuşmaya çalış dedi. Ben akıcı konuşmuyormuşum, üzüldüm bir tık şu kadarcık. Evet arkadaşlar, şimdi bugün size sordum, dedim ki ben hangi ünlüye, hangi garip insana benziyorum diye. Siz de sağ olun, çok güzel cevaplar vermişsiniz. Gerçekten beni mükemmel insanlara benzetmişsiniz arkadaşlar. Ben bu kadar beklemiyordum ya. Bu arada saçım da özel günlerde uğraşırsın yani, saçlarım böyle güzel olsun falan filan ama hiçbir bok olmaz. Bu saç o saç. Gerçekten karşınıza böyle çıktığım için özür dilerim ama yapacak bir şey yok. Elimde bu var. Beni benzettiğiniz ünlülere bakacağız ya da işte insanlara bakacağız. Ona göre yorumlayacağız. TikTok'ta ya da Instagram'da ya da YouTube'da varsa YouTube'dan bakacağız. Bana benziyor mu gerçekten, benzemiyor mu? Puanlama yapacağız. Ben tek başıma yapacağım bu puanlamayı. Hadi bakalım videoya geçelim. Evet, şimdi beni ilk benzettikleri kişiye geliyoruz. Abi hani dans eden bir maskeli abi var ya, ona çok benziyor. Vallahi tanımıyorum. Maskeli dans eden bir abi. Tanımıyorum. Umarım cringe biri değildir. Çünkü düşünsene ona benzediğimi ya. Biraz garip olur. Maskeli dans eden abi. Bakalım. Yani yok, bence benzemiyorum ben buna. 10 üzerinden 0. Benzemiyorum çünkü. Benzesem eyvallah. Hadi bakalım sıradakine geçiyoruz. Umarım gerçekten benzettikleriniz vardır ya. Çok merak ediyorum çünkü. Oğlum abi anneme benziyorsun ne ya? Ayıp lo. Abime benziyorsun abla. Ablama mı benziyorsun abimi acaba, yoksa abime mi benziyorsun abla? Oğlum abine abime benziyorsun abla. Nasıl ya? Abine benziyorum abla. Bence abime benziyorsun abi demiştir ya. Abla dememiştir herhalde bana. O kadar da abartmayın yani. Benim bir tane abim var. Ona benzettim. Anlıyorum. Abi seni Mert Fırat'a benzettim. Vallahi abi benziyorsunuz. Vallahi abi bak. Tamam baktım. Mert Fırat kim ya? Mert Fırat'ı ben tanımıyorum. Bakalım kimmiş? Oğlum beni buna nasıl benzetirsiniz lan? Uzaktan yakından alakam yok. Bence benzemiyorum. Bana soracak olursan benzemiyorum. Ama size soracak olursak benziyorsam sakallarımın olmadığını düşün. Şöyle düşün. Öyle olmaz ki oğlum ha, böyle böyle düşün. Yok ya, benzemiyorum. Yani tamam hadi 10 üzerinden 2 diyeyim buna ya. Benzemiyorum çünkü kanki. Benzesem tamam derim. Ama yok yani. Sefo'ya benziyorsun abi. Sefo bizim bildiğimiz Sefo mu acaba? Sefo? Yok lan. Kanki o kadar da değil ya. Gerçi burada biraz benzemişim evet. Yani evet ya, burada bir tık benziyorum. En azından diğerinden nazaren benziyorum yani. Bence benziyorum. Ama tabii çok değil ya. Yine 10 üzerinden 5 falan bence. Sen ne düşünüyorsun bu arada? Sen şu an izlerken beni benzetiyor musun? Eğer benzetiyorsan sen de puanla bu arada. Yorumlarda bekliyorum. Şimdi bir tane arkadaşımız demiş ki Mert Eren Bülbül'ün tıpkısının aynısı. Ardından kendi yazdığına cevap vermiş, demiş ki Blok 3'ün ikizine de benziyor. Ben bakacağım lan. Mert Eren Bülbül... Ne oluyor lan? Mert Eren Bülbül'ü tanıyoruz. Oğlum hiç benzemiyoruz lan. Vallahi hiç benzemiyoruz. Yani bence benzemiyoruz. Bakıyorum. Yok abi. O çocuk kumral bir kere, anladın mı? Bir de onun yüzü biraz daha zayıf oğlum. Ben biraz daha... Neyse çok detaya inmiyorum. Benzemiyoruz yani bence. Blok 3'ün ikizine de benziyor. Blok 3'ün kendisine niye benzemiyorum da şeyine benziyor? İkizine benziyor. Vallahi ayıp ediyorsunuz. Blok 3. Blok 3'e benzeyen çocuk. Bu mu lan? <laughs> Blok 3 daire 4. Çok güzel yorumlar. Temu'dan aldığım blok 3.5. <laughs> Blok 3. Blok 25 binada. <laughs> Temu blok 3. Blok cam 1.5. Blok 31. Blok 5 katlı. <laughs> Oğlum manyak mısınız lan? Blok 3 Temu. Oğlum manyaksınız ha. Google'dan APK indirdim blok 3. Blok 54. Oğlum siz manyak mısınız? Bir kere benzemiyorum ben bu çocuğa da. Ulan ya var ya, yemin ediyorum Türkiye olarak mizah seviyemiz çok yüksek ha. Bak yemin ediyorum sana. Blok 3 daire 4 ne ya? Oğlum yemin ediyorum manyaksınız ya. Neyse, ikisine de benzemiyorum bu arada. Sen beni hiç şey nasıl bir gözle görmüşsün beni bilmiyorum. Benzemiyorum oğlum, bu ne? Bununla onlar aynı mı? Ben daha yakışıklıyım. Hadi Serkan abi yapacağız editini, hadi hadi hadi. Melike diye bir kız vardı. Beni ona benzetmezsen herhalde değil mi? Melike diye bir kız vardı, ona benziyorsun abi. Komik mi?
Çok mu komik? Yüzüme bak, gözlerimin içine bak. Şerefsiz.
He?
Çok mu komik?
Çok mu komik?
Yüzüme bak, gözlerimin içine bak. Şerefsiz.
Neyse şimdi sıradakine geçelim. Ha, onu okumadık ki biz. Melike diye bir kız vardı abi. Onun babası Serkan'a. Onun babasının ismi de mi Serkan acaba? Adaş mıyız? Adaşsak güzel. Melike diye bir kız vardı abi. Onun babası Serkan'a. Çok mesela nasıl bir cümle değil mi? Onun babası Serkan'a. Bu kadar. Artık gerisini sen tahmin et. Biz kelimeleri veriyoruz. Cümleyi sen kuracaksın. Öyle iş mi olur lan? Neyse sinirlendim azıcık. Şeye çok benziyorsun. Düşünsene şey yazılmış. Rama. Ulan ne gülerim ha. Ulan öyle yoktur herhalde ya yazan. Ayıp çünkü yani yazmayın öyle. Tamam mı? <laughs> Afiyet. Şeye benziyorsun. Adı neydi? Serdar Ortaç. Ulan düşünürken bari öyle yazma. Neyse. Serdar Ortaç mıydı? Herhalde o. Serdar Ortaç mı? Beni cidden.
Yatsın yanıma, sarılmasın, sarılmasın, dönsün uyusun bir gece.
Oğlum tamam Serdar abi de yakışıklı adam da. Ben bu arada yakışıklı olduğumu onayladım ha, dikkat ettin mi? Neyse. Oğlum benzemiyoruz lan. Abartmayın, o kadar da değil. Yatsın yanıma uyuyanlar anlar. Anladın mı? Sesim de güzel ha. Oğlum boş insan değiliz lan. Serdar Ortaç'a benzemiyorum bu arada. Hadi bakalım. Abi bence sen Mr. Beast benziyorsun. Mr. Beast benziyorsun. Mr. Beast'i de hepimiz biliyoruz tabii. Mr. Beast benzemiyorum lan. Oğlum harbiden hani sanki bu adama da benzemeyeyim ya. Oğlum bir tane net vuruş yok ha. Hepsi garip garip insanlar. Hiçbirine de benzemiyorum. Çocuğun, adamın gözleri mavi lan. Ayıp kardeşim. Çok mu komik? Gözlerimin içine bak şerefsiz. Benzemiyoruz bu arada. 10 üzerinden 0. Hadi bakayım. Oo Allah kahretmesin. Aa, Han Kanal yazıyormuş. O kadar korktum ki orada garip bir şey yazdı diye. Diyecektim ki ben niye bunu kaydettim? Neyse Han Kanal tanımıyorum. Bakacağız. Han Kanal. Yani evet. Benziyorum. Biraz da olsa benziyorum. Harbi benziyorum lan. Dur bakayım şöyle duracağım.
Cidden benziyorum. Oğlum benzemek için burada özürlü özürlü hareketler yapıyorum. Amına koyayım. Kimse de uyarmıyor abi ne yapıyorsun diye. Serkan abi. Abi ne yapıyorsun abi? Abi hayran. Şimdi Han kanala harbi benziyorum. Bu arada Han kanala benzeten birkaç kişi vardı. Gerçekten tebrik ediyorum. Nokta atışı varmış. Bana benziyorsun. İkizimi buldum. Keşke fotoğraf atsaydın kanki. Çünkü konsept öyle. Ama olsun. O inşallah benziyoruzdur. Ulan bir de kızmış düşünsene. Yapmayın abi. Mert Elen'le koyayım. Okuma yazmayı öğren ya. Mert Eren Bülbül'e benzettim abi. Eyvallah. Az önce gördük zaten. Benzemiyorum ama. Dayıma benziyorsun abi cidden. Annemin abisine aynısın. Dayıma benziyorsun abi cidden. Oha lan götümden uydurdum ha. Yok lan öyle yazıyormuş. Dayıma benziyorsun abi cidden. Annemin abisine aynısı. Gülücük. Tamam. Abi ne bileyim kime benziyorsun amına koyayım. Doğru diyor. Bak mesela bu da mantıklı bir açıklama. Ne bileyim amına koyayım. Yani dünyada bir sürü insan var. O da haklı. Abi alakası yok ama Ahmet Kural vibe'ı aldım. Ahmet Kural vibe'ı alma be. Yani espri yönünden olabilir de adam ateş ediyor amına koyayım. Yani nasıl benzeyebiliriz ya? Oğlum adama bak. Bu ne? Bir söz vardı. Bilmem ne kral Ahmet Kural. Ahmet de sağlam adamdır ha. Severim kerateyi ya. İyidir iyidir. Ama banana mesela. Anladın mı? Banana. Ahmet Kural'a benzemiyorum kanki bu arada. Hani çok benzemiyorum. Espri olarak belki de Kızılcık Şerbeti Fatih. Bakalım. Kızılcık Şerbeti. Caps Lock açıldı. İstemsiz. Fatih. Kimdir bu? Kimdir bu yarak? Yani ne yani amına koyayım benzemiyorsun işte. O Fatih gitti, yerine başka Fatih geldi. Yerine gelen Fatih'e mi benziyor? Böyle miyim lan ben? Ya hadi benzemiyoruz birader bununla da. Sıradaki oğlum nokta atışı istiyorum ya. Heh, Alfa demiş ki Serkan'a benziyorsun. Doğru. Bak nokta atışı. Az önce dedim ki nokta atışı yapmamışsınız. Yapmış. Abi buldum buldum. İsmail Demirci. İsmail Demirci kimdir? İsmail Demirci. He lan. Bu değildir umarım. Var. Var evet. Yani karizmatik insanlar bana benzeyebilir. İnsanlık hali abi, yapacak bir şey yok. Şimdi karizmalık da zor. Yoldan geçen kızlar sana bakıyor. Zor abi, zor. Gerçekten zor. Ah, hiç anlamadığım değil. Kit Harington'a King Harington'a benziyor. Bayağı benziyor. Kit Harington. Kit Harington. Kit Harington. Yok lan. Oğlum bu adam yakışıklı amına koyayım. Karizmaya bak. Beni nasıl buna benzetebilirsiniz oğlum? O kadar da değil o. Başka kime benzetmişler? Murat Ersoy. Tanıdık geliyor bir yerden de. Murat Ersoy kim ya? Murat Ersoy. Cidden mi? Cidden ben bu abiye mi benziyorum? Yani gerçekten ben bu abiye mi şey yapıyorum? Benziyorum. Uzaktan yakından alakası yok. Ama bahsettiğin Murat Ersoy bu mu? Acaba TikTok'ta var mı öyle biri ya? Oğlum hangisine benziyorum ya? Allah kahretmesin sizi ya. Bu mu? Oğlum ya de gidin lo. Benzemiyorum anasını satayım ya. Vallahi benzemiyorum ya. Bu abi de kapat. Juan grubunda eskiden bir çocuk vardı. Aynısı aynısı yaz. Vallahi tanımıyorum. Juan grubu Berke Juanlar falansa o grupta bilmiyorum kime benzediğimi kanki. Aklına gelirse yaz yoruma. Ya da başkası benzetiyorsa o Juan grubundan birine o da yazabilir yoruma. Bekliyorum. Merak ettim çünkü. Acun. Acun'la tek ortak yanımız ne biliyor musun? Sürekli siyah tişört giymem.
Çok nadir beyaz giyerim. Ondan olabilir. Mantıklı. %2. Abi Han kanalına çok benziyorsun. Söylemişlerdi. Mr. Biber. Mr. MSTR Beastar. Hesabı buymuş. Mr. Beast. Mr. Beast lan işte bu.
Abi sen kimseye benzemiyorsun çünkü senin eşsiz bir karizman var. Böyle şeyleri görünce çok mutlu oluyorum ya. Teşekkür ederim, çok sağ ol. O senin güzelliğin. Velet mi? Velet diye biri var mı? He. Aa, oğlum yani ne alaka ya? Alakası bile yok ya. Cidden alakası bile yok kanka. Evet, sıradakine geçiyoruz. Bakalım. <laughs> Ali Koç'a benzetmişler beni. Ali Koç. Gerçekten Ali Koç mu ya? Hani benzemiyorum da benzeseydim istifa ederdim ama. Neyse. James Bond. Abi James Bond. Dur lan, yanlış yazdım. Bond. James Bond. Aa, doğru yazılmış lan. Anasının nikahı lan, abartmayın siz de ha. Vur deyince öldürüyorsunuz lan siz de. Hiç beklediğim gibi çıkmadı demişti benim biri videomda. Ben buna beğeni atmışım. Umarım kötü amaçlı değildir. Teşekkür ederim. Ha, benim sesim hakkında böyle hani çok şey, hani sert falan demişler. Sonra görüntüm bayağı tatlıymışım. Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Oha, Emre Öte'ye benziyor. Emre Öte'ye benziyor. Emre Öte kim lan? Çok merak ettim ha. Bunu da TikTok'a yazacağım. Merak ettim lan. Hani belki büyüklerden biri ise Emre Öte. Ya oğlum. Abinin sesi çok iyiymiş lan. Oğlum bu yorumlar niye böyle videoyu izlerken belim ağrıdı. Lan az önce onu düşünüyordum ha. Ses kalite Ömer Ö Kral abim takipteyim demiş biri. Emekten sonra yetenek gelir ve sonra para demektir. Doğru. Abimizin sesi harbi iyiymiş ha.
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz hemen aşağıda like tuşu var. Ona basarsanız çok sevinirim, çok mutlu olurum. Kanala bir de abone olursanız tabii ki vazgeçilmezim olursunuz ki zaten öylesiniz. Sizleri çok seviyorum. Her videoda olduğu gibi bu videoda da tabii ki bir tane emojimiz var. Hemen şuraya bırakıyorum. Gitar emojisi. Eğer buraya kadar izlediysen bu gitar emojisinden anlıyorum ve o gitar emojilerin hepsini tek tek beğeniyorum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuz ne olsun ya da oyunumuz ne olsun, onu da yorumlarda belirtebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bayın.